28 Kasım tarihinde Suriye rejimine yönelik harekete geçen muhalifler 12 gün sonra 8 Aralık tarihinde 61 yıldır süregelen Baas rejimini ve rejimin lideri Beşar Esad'ı devirdiler. Esad'ın devrilmesinden sonra Suriye'yi ve sınır komşusu ülkeleri yeni bir gelecek beklemektedir. Acaba bu gelecekte Suriye'de kaos ve karmaşık süreç devam mı edecek? Yoksa barış rüzgarları ve yeniden inşa süreci mi başlayacak? Bunu zaman gösterecek. Şimdi Esad'ın devrilmesiyle birlikte yaşanan ve yaşanacak gelişmelerin İsrail tarafına getirebileceği avantajlar ve dezavantajlar üzerine daha detaylı bir inceleme yapalım. Netanyahu, bu tarihi bir gün. Esad'ın devrilmesi rejimin başlıca destekçileri olan İran ve Hizbullah'a indirdiğimiz darbelerin bir sonucudur açıklamasında bulundu. Esad'ın devrilmesinden sonra ilk fiili olarak harekete geçen ülke İsrail ve Binyamin Netenyahu oldu. Netanyahu, Esad'ın devrilmesiyle birlikte zaman kaybetmeden ordusuna harekete geçme emri verdi. İsrail-Suriye sınırında bulunan Golan Tepeleri 1967 yılındaki savaştan bu yana İsrail işgali altındaydı. Netanyahu'nun emriyle İsrail ordusu Esad'ın devrildiği gün girmemesi gereken Golan Tepeleri içlerine hareket etti. Netanyahu, İsrail-Suriye arasında imzalanan kuvvetlerin çekilmesi antlaşması ve tampon bölgenin Esad'ın devrilmesiyle birlikte iptal olduğunu söyledi. İsrail 1972 yılından bugüne ilk kez Suriye topraklarına girmişti. HTŞ lideri olan Golani ise Golan Tepeleri hakkında bu bölgenin Suriye toprağı olduğunu söylemişti. İsrail, Suriye'nin Kuneytra bölgesini ele geçirerek daha geniş bir tampon bölge ilan etti. İsrail kuvvetleri Suriye-Lübnan sınırında bulunan Şeyh Cebel olarak bilinen Hermon Dağı'na ilerledi ve hiçbir direnişle karşılaşmadan bu bölgeyi ele geçirdi. Burası hem Şam'ı hem de Lübnan'ı gözleyebileceği stratejik öneme sahip bir dağ. Belki de İsrail'in bu karmaşık süreçteki en önemli kazanımı olarak öne çıkmakta. İsrail Dışişleri Bakanı Saar ve Netanyahu, İsrail güçlerinin Suriye'deki varlığı geçici ve sınırlı ifadelerini kullanırken bir gün sonra Netanyahu, Golan Tepeleri sonsuza kadar İsrail'in ayrılmaz bir parçası olacak. Kim bizimle işbirliği yaparsa büyük kazanç elde eder, kim bize saldırırsa büyük kaybeder diyerek Esad sonrası yönetime açık bir tehditte bulundu. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü olan Sebastian Fischer, Golan Tepeleri 1967 yılında İsrail tarafından işgal edildi. Almanya bu ilhakı tanımıyor. Uluslararası hukuka göre İsrail tarafından kontrol edilen bölge Suriye'ye aittir ifadelerini kullandı. Sadece Golan ile sınırlı kalmayan İsrail Hava Kuvvetleri saldırılarına başladı. Esad rejiminin silahlarının muhaliflerin eline geçmesinden ve İsrail'e karşı kullanılmasından çekindiklerini söyleyerek Dera'dan Şam'a, Şam'dan Lazkiye'ye kadar sayısı artık 300'ü geçen pek çok noktayı bombaladılar.
Binyamin Netenyahu, Esad'ın Suriye'den kaçışının yeni fırsatların yanı sıra yeni riskler de getirdiğini ifade ederek bu saldırıları savundu. Suriye ülke olarak 1948 yılından beri sınır komşusu İsrail'in en kararlı düşmanlarından biriydi. Özellikle 1967 Altı Gün Savaşı'nda ve 1973 Yom Kippur Savaşı'nda Suriye, İsrail'e büyük tehdit oluşturmuştu. Bu sebeple İsrail hem diğer Arap ülkelerine hem de Suriye'ye yönelik politikalarını iki temel üzerine inşa etti. Bunlardan birisi bu ülkelerde iç sorunlar çıkararak kendi dertleriyle uğraşmalarını sağlamak, bir diğeri de İsrail'e ses çıkartmayacak ve uyum ile çalışacak liderlerin başa getirilmesiydi. İsrail'in Esad'ın devrilmesinden memnuniyet duyacağı birçok sebep olsa da bu durumun doğuracağı riskler nedeniyle tam anlamıyla bir zafer havasına da girmediği ortadadır. Çünkü İsrail Suriye'de bir kontrollü kaosu tercih ederek Suriye'nin gücünü sınırlıyordu. Suriye'de yıllar sonra pozitif rüzgarların esmesine İsrail kuşkuyla bakmaktadır. Bu sebeple İsrail Diasporası İşleri Bakanı olan Çikli, İsrail için kutlanacak bir neden olmadığını belirtirken 1974 Suriye ile yapılan ateşkes hattı temelinde yeni bir savunma hattının kurulması çağrısında bulundu. İsrail tüm agresifliği ile Suriye hava sahasına girerek 11 Aralık tarihi itibariyle hava saldırılarına devam etmektedir. Esed iktidardayken ve Suriye'de çatışmaların başladığı günden itibaren İsrail, Suriye'de İran ve Hizbullah'a ait olduğu hedeflere yönelik hava saldırıları gerçekleştiriyordu. Hem de Esed'in elinde Rus hava savunma sistemleri varken yapıyordu bunu. Askeri araştırmacılar İsrail'in kendisine tehdit olabilir diyerek vurduğu silahların Esad'ın elindeyken bir saldırı gelmeyeceğini bildiğini, Esad'ın gittikten sonra oluşan belirsizlik ortamında bu silahları imha ettiğini söylemektedir. İsrail'in Suriye Dışişleri Bakanlığı ve istihbarat birimlerinin de bombalanması akıllara soru işareti getirmektedir. Suriye'nin demokratik bir rejime kavuşması ve devlet istikrarını sağlamasıyla birlikte İsrail'in bu şekilde rahat hava sahasına girmesine müsaade etmeyecektir. Bu da İsrail'in erkenden harekete geçip ne kadar zarar verirsem kârdır düşüncesinin bir örneğidir. 10 Aralık tarihinde İsrail Hava Kuvvetleri Şam'da kimyasal silah üretim tesisi olduğu iddia edilen bir yapıyı, Lazkiye kentinde de hava savunma tesisini hedef aldı. Ayrıca limanda demirli bulunan Suriye donanmasına ait filo imha edildi. Sahadan gelen raporlara göre İsrail ordusunun Şam'ın yaklaşık 25 kilometre güneybatısına ulaştığı duyuldu. Fakat İsrail tampon bölgenin dışarısında asker bulunmadığını iddia etti. İsrail muhabirlerinden olan Stein bir paylaşımında İsrail güçlerinin Şam'dan yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta bulunan Katana şehrine oldukça yaklaştıklarını belirtti. Suriye güvenlik kaynakları da İsrail ordu güçlerinin Şam'ın güney kırsalına girdiğini, Heneh köyünü ele geçirdiğini ve Katana bölgesindeki Han Eşşeğin dış mahallelere doğru ilerlediğini öne sürdü. İsrail, Golan Tepelerindeki askeri varlığının ülkenin güvenlik ve egemenliğini garanti altına aldığını söyleyerek savunmaya devam etti.
İsrail bölgedeki dengeleri kendi lehine çevirmek için uğraşacaktır. Özellikle Fırat'ın doğusunda bulunan terör örgütleriyle bir işbirliği yapmaktadır. İsrail yeni dönemde de parçalanmış ve bölünmüş bir Suriye'yi tercih edecektir. Bu yüzden bölgede istikrarsızlık kaynağı olan ve Fırat'ın doğusunda bulunan YPG PKK'ya açık destek vermektedir. HTŞ ve SMO'nun eline geçebilecek silahlar İsrail tarafından vurulurken YPG'nin ele geçirdiği silahlara göz yumulmaktadır. Hatta onlara silah desteği sağlanmaktadır. Bölgede bir terör devletinin kurulmasına ne yeni Suriye'nin ne de Türkiye'nin izin vermeyeceği açıktır. İsrail'in teröre destek verip Türkiye'yi karşısına alıp almayacağını zaman gösterecektir. Esad rejiminin devrilmesinden sonra İsrail'in kısa vadede stratejik kazançlar elde edeceği çok yorumcu tarafından kabul edilen bir gerçekti. Şunu da unutmamak gerekir ki karışık bir Suriye, köşeye sıkışmış bir Esad İsrail'in işine geliyordu. İsrail istihbaratı Esad'ın yönetim kapasitesini ve kırmızı çizgilerini uzun yıllardır tanıyordu. Esad yönetimi İsrail için kontrollü bir düşmandı. Esad, İsrail ile doğrudan bir savaşa da girmekten kaçınan bir liderdi. Esad sonrası dönemde gelecek yeni aktörler şu an İsrail için belirsiz ve öngörülemezdir. İsrail'in ve Amerika'nın bu planı Irak'ta da görülmüştü. Saddam Hüseyin de İsrail'e karşı sert duruş sergileyen bir liderdi. Fakat hem Amerika hem de İsrail uzun bir süre Saddam'ın devrilmesini istememiş, onu İran'a karşı bir denge unsuru olarak görmüştü. Esad'ın devrilmesiyle birlikte özellikle İran ve Hizbullah'ın etkisinin Suriye'de azalması İsrail için büyük avantaj olmuştur. İran, Beşar Esed yönetimini bölgede önemli bir müttefik olarak görüyordu. Çünkü Suriye toprakları İran'ın Lübnan'daki vekil gücü olan Hizbullah ile sınır oluşturuyordu. İran, Hizbullah'a silah ve lojistik desteğini Suriye koridorundan sağlamaktaydı. Hizbullah, Esad rejiminin desteğiyle birlikte büyük bir askeri ve lojistik altyapı geliştirmişti. Esad'ın devrilmesiyle birlikte İran bu ana koridorlarından birini kaybetmiş durumdadır. İsrail, Filistin topraklarına ve Gazze'ye karşı akıl almaz saldırılar düzenledi. Kimsenin durduramadığı İsrail bu saldırılar ile sadece Gazze'de on binlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Hamas'ın liderlerinden İsmail Haniye suikast ile, daha sonra Yahya Sinvar füze saldırılarıyla hayatlarını kaybettiler. Gazze'yi büyük ölçüde sindiren İsrail daha sonra kuzeye, Lübnan topraklarına yöneldi. Hizbullah'a yönelik pek çok saldırı düzenledi. Hizbullah'ın yönetim kademesi ve Hasan Nasrallah bu saldırılardan birinde hayatını kaybetti. Esad'ın devrilmesiyle birlikte yapılan açıklamalarda Hizbullah militanların Suriye'den çekildiği bildirildi. İsrail Dışişleri Bakanı olan Saar, Suriye üzerinden Hizbullah'ın yeniden silahlandırılmasını önlemekte kararlıyız ifadelerini kullandı.
Görünen o ki yaşanan bu gelişmeler Hizbullah'ın İsrail'e karşı tehdit kapasitesini azalttı. Esad rejiminin devrilmesi örgütün prestijini ve savaşan militanların motivasyonunu da zayıflattığı bir gerçek. Bu İsrail'in işine gelmektedir. Rusya'nın Suriye'deki varlığı ve askeri rolüne bakacak olursak devrik lider Beşar Esed, Rusya'nın bölgedeki en önemli müttefiklerinden biriydi. Rusya ve Vladimir Putin, Esad'dan gelen çağrı ile birlikte 2015 yılında rejimi kurtarmak için doğrudan Suriye'ye müdahale etmişti. Esad rejiminin devrilmesiyle birlikte Rusya'nın Orta Doğu'daki etkisi de zayıfladı. Rusya, Putin'in kararıyla birlikte Esad ve ailesine sığınma hakkı verildiğini duyurdu. Rusya'nın çekilirken İsrail'e istihbarat sağladığı, güneydeki askeri birimlerin İsrail'i terk ettiği iddiaları ise dikkat edilmesi gereken bir başka noktaydı. İsrail'in Suriye'de Rusya yerine daha uyumlu çalışacağı bir Amerika'yı tercih ettiği açıktır. Amerika'nın 47. başkanı seçilen Donald Trump yaşanan gelişmeler ile ilgili Obama'nın yüzünden Rusya Suriye'ye dahil oldu. Şimdi Ruslar Esed gibi dışarıya itiliyor. Bu Ruslar için kötü bir şey değil. Ruslar Ukrayna'da çok meşgul. Suriye darmadağın ve bizim dostumuz değil. Amerika'nın hiç bulaşmaması gerekir. Akışını bırakın ve dahil olmayın sözleri İran ve Rusya'dan sonra acaba Amerika'da Suriye'den çekilecek mi sorularını gündeme getirdi. Amerika'nın Suriye'den çıkmasına başta YPG, PKK olmak üzere bu terör örgütlerini müttefik olarak gören İsrail'in de sıcak bakmayacağı açıktır. Onlar Amerika'nın bölgeden ayrılmasını istemeyeceklerdir. Suriye'nin Esad sonrası kaosa sürüklenme ihtimali, radikal grupların güç kazanması ya da Suriye'ye yeni gelecek yönetimin İsrail karşısında yer alacak olması gibi ihtimallere karşı İsrail uzun zamandır hazırlık yapmaktaydı ve Esad'ın devrilmesinden sonra hızla harekete geçmişlerdi. İsrail'in Suriye'de güçlü bir merkezi yönetim yerine parçalanmış bir Suriye'yi tercih edeceği açıktır. Bölgedeki aktörlerin buna göre bir vaziyet alması gerekmektedir.